Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere beş bin yüz beş John Deere M modelini inceleyeceğim. Bu beş bin yüz beş M modeli üç farklı modelde oluşuyor. elli, seksen beş, doksan beş ve yüz beş ola-, olmak üzere üç farklı modeli var. yüz beşlerin içinde daha farklıdır. yüz beşlerinde elektronik pompa vardır. seksen beşten doksan beşte düz pompa vardır. Bunlarda kom-, yüz beşte common rail vardır. yüz beşler onlardan farklıdır yani seksen beşten doksan beş modelinde. Şöyle göstereyim biraz hızlıca. Sonra detaylı olarak inceleriz. Şaseli bir motordur. John Deere'nin M serilerinde kullandığı şasedir. seksen beşinde de doksan beşte de yüz beşte de üçünde de şase var. Şöyle hızlıca geçersek böyle arka tarafını falan göstereyim. Sonra ön taraftan detaylı olarak anlatayım size arkadaşlar. Burada kolları falan var. Üst çekileri var. Burada indir kaldır var. Ses falan güzel. Böyle göstereyim. Dökümü falan güzel traktör. yüz beş beygir segmentinde. Güzel bir traktör. Egzoz falan burada. Böyle önden başlayayım. Önde orijinalde altı ağırlık var arkadaşlar. Buraya altı tane de ağırlık eklemişler. Şu an ön tarafında on iki tane ağırlık var John Deere'nin. Önde altı yüz kilo. Orijinal ilk geldiğinde altı tane ağırlık vardı. altı tane de eklemişler. Güzel eklenebiliyor. Daha buraya iki tane daha eklenebilir ağırlık. Ağırlık olarak güzel. Burada sağ taraftan devam edersek otuz dört yirmi dört teker ölçülerine sahip arkadaşlar. Michelin'in lastiği var üstünde. otuz dörde yirmi dört. otuz dört bu yirmi dört. Şöyle lastik ölçülerine bakayım. Ne diyor? on üç altı R yirmi dört ön tekere sahip arkadaşlar Michelin. Arka tekere geçersek arka tekere nerede yazıyor? on altı dokuz otuz dört arka teker ölçüsüne sahip. Arka tekerde. Arkada bir tane ağırlık var. kırk sekiz kilogramdan bir tane, bir tane de diğer tarafta var. İki tane ağırlık var. kırk sekiz kiloluk. Burada arka tarafta bir tane normal çekimiz var arkadaşlar. Düz bir çeki sistemi var. Bir tane de asansör tip çeki sistemi var. Buradan ayarlanabiliyor. Sonra sağda sol kollarımız var. Buradan ayarlanabiliyor, sağ sol kolların ayar yerleri var. Burada da aynı şekilde var. Burada bir kolumuzun yükseklik ayarını verdiğimiz yer var. Bu Avrupa motorlarda sadece sağ tarafta vardır. Sol tarafta yoktur. Bu yerli traktörde sol tarafta da var. Sol tarafta da olması daha iyi oluyor. Daha iyi oluyor. Bunun haricinde burada bir normal kolumuz var. Pistonlu kol değil. Normal bir kol sistemi var. Bu da piston olarak değiştirilse daha güzel oluyor. Daha pratik işleri yapabiliyor.
Onun haricinde burada bir dört tane çıkışımız var arkadaşlar. yüz beş beygir segmentinde dört tane olması biraz az. altı tane olsa daha iyi bazı işlerde. Güzel bir özellik var. Burada yağların biriktiği yağlar buradan yağ yere motorun üstüne akmıyor. Burada hortumlar yardımıyla John Deere bir sistem yapmış. Buradaki kutuya birikiyormuş ya. Bu da güzel bir özellikmiş kullanılması. Çok güzel. Ben çoğu traktör söktüğüm zaman burada yağ traktörün üstüne akıyor. Traktörün üstünde hiç yağ yok gördüğünüz üzere. Buradan yağları oradan kutusuna doluyor. Burada bir tane elektrik soketimiz var. Burada cam silecek suyu kutusu var. Onun haricinde başka söyleyebileceklerim. Burada ek piston yardımı var. Ek pistonların yardımı var. İnternet sitesinde iki bin sekiz yüz elli beş kilo kaldırma kapasitesi olduğunu söylüyorlar. Tam net bilmiyorum onun şeylerini. Burada bir tane cam silecek suyumuz var. Burada arka stoplarımız var. Burada sağda solda. Burada sağda sol tarafta indir kaldır tuşları var. Ama sağ tarafta yok. Sadece sol tarafa koymuşlar. Sağ tarafın yeri boş. Kuyruk mili çalıştırma sistemi yok. Traktörün arkada. Sadece traktör içinden çalışıyor. Kuyruk mili de olsa aslında daha güzel olurmuş bu segmentinde. Buraya da bir indir kaldır koysalar daha iyi olurmuş aslında. Bunun haricinde söyleyeceklerimiz, arkada iki tane aydınlatma lambası var. Onları söyleyeyim. O zaman sağ tarafa doğru geçersek şaseli bir traktör. yüz beş beygir, yüz on beygir maksimum güce ulaşabilen, yüz beş beygir nominal güç, yüz on beygir maksimum güce çıkabiliyor. Burada şaseli bir yapı vardı. Şase genelde John Deere kullanır şaseleri ve bu segmentte şaseli traktörü sadece bu var muhtemelen bildiğim kadarıyla. Çoğu traktör bu segment traktörde şase yoktur. John Deere koymuş bu şaseye. Şaseli olması da kepçe kullanımında falan çok iyi oluyor. Traktörün kepçeli kullanımında falan çok güzel bir özellik şasenin olması. Yani şaseli bir traktör. Onun avantajları var tabii ki. Kabuğu kaldırırsak. Elektronik pompa sadece yüz beşinde var arkadaşlar. seksen beşinden doksan beşinde elektronik common rail pompa yok. yüz beşinde common rail pompa var. dört silindirli dört bin beş yüz yirmi beş C C motor hacmine sahip. dört nokta beş motor hacmine sahip. Büyük bir motoru var John Deere'nin. Buradan gösterelim. Turbo, turbo intercooler motor var bizim. Turbosunda onu da söyleyeyim. Turbo intercooler. Burada fanları falan var. Aküsü var. Burada farklı bir filtre sistemi var. Tozun yüzde doksan beşini attığını söylüyorlar. Çok az bir toz tutuyormuş bu filtrenin. Farklı bir hava filtre sistemi olduğunu söylüyorlar. Burada bir tane akümüz var. Onun haricinde burada bir turbo var. Turbo intercooler. Burada da fan soğutma sistemleri var arkadaşlar. Güzel bir traktör. Şöyle kaputunu indirelim. Kaputunu kapatalım. Sesi falan güzel. Şimdi kabin içine doğru geçelim. Şuradan mazot deposu yüz elli beş litre yazıyor arkadaşlar internet sitesinde. Muhtemelen biraz altında kalıyordur. yüz kırk yüz kırk beş litre mazot alıyordur. Bu şekilde kapısı açılıyor. Bu traktör iki bin yirmi model. Onu bahsedeyim. iki bin yirmi model. Kaç saatte?
üç yüz elli altı saatte bir traktör arıza açmamış. Şimdi buradan başlayalım arkadaşlar. İlk şanzımandan bahsedeyim. Şöyle kapıyı kapatalım. Şöyle şanzımandan bahsedelim arkadaşlar. Burada dört tane vitesimiz var. bir, iki, üç, dört ve park vitesi var. Şöyle parka geçiyor. En John Deere'nin sevdiğim özelliklerinden biri şanzıman. Şöyle dört vitesi var arkadaşlar. dört vitesi de hızlı ve yavaş olmak üzere buçuğa bölüyor. Hani sekiz vites oluyor. dört vites sekiz oluyor. sekiz vitesi de A, B, C, D olmak üzere dört kademeye bölüyor. Bunlar işte A'sı sürüngen, B'si ile C'si takviye sistemi gibi, D'si de düz vites olmak üzere dört vitese bölüyor. dört vites de bu sekiz de burada var. sekiz de dört kademeye bölüyor. otuz iki ileri oluyor traktör. otuz iki tane ileri vitesimiz var. on altı geri var. on altı geri nasıl oluyor? Geri gelirken buçuklar çalışmıyor. Yani sadece ileri giderken çalışıyor buçuklar. Burada otuz iki tane ileri vitesimiz var. on altı tane de geri vitesimiz var. Burada bir shuttle var. Yağ banyolu bir shuttle. Bu shuttle yardımıyla ileri geri yapıyor. Çok pratik bir shuttle'ı var yani. Elektronik değil, onu bahsedeyim. Yağ banyolu bir shuttle'ı var. Öyle göstereyim. Ondan sonra buradan aşağıdan bahsedersek bir gazımız var. Gaz yumuşak. Elektronik pompa olduğu için zaten gaz yumuşak. El gazı da yumuşak. Elektronik pompa olunca. Burada bir fren sistemimiz var. Debriyajımız var. Debriyaj yumuşak zaten. Shuttle'lı traktörlerde yumuşak olur hep. Bunu bahsettik. Burada direksiyon ayarlarımız var. John Deere'lerde böyle standart. Burada ayarımız var. Bir de burada yükseklik ayarımız var. Burada silecekleri çalıştırıyoruz arkadaşlar. Burada farlarımızı yakıyoruz. Burada sinyal veriyoruz ve dörtlü flaşörümüz var burada. Burada bir tane de düdüğümüz var. Hızlıca bahsedelim onlardan. Burada bir sileceğimiz var. Silecek görüş açısını kapatıyor arkadaşlar. Onu bahsedeyim. Sileceğin orada olması güzel değil. Egzoz çok kapatmıyor. Egzoz orada çok mani olmuyor da silecek biraz mani oluyor orada görüş açısına. Ekran panelinden bahsedeyim. Şöyle ekran panelini açarsak öyle. Şöyle ilk başta açtığımızda ibreler şöyle komple kalkıp geri iniyor arkadaşlar. Bu güzel bir özellik. Yani sport arabalar gibi gözüküyor. Kapatalım, müzik çalıyor. Bir hararet ibresi gö- mazot göstergesi var arkadaşlar burada. Burada bir tane devir göstergesi var. Burada bir de harareti gösteren düğme var. Burada ekranda saatini gösteriyor. Kuyruk mili devrini gösteriyor. Hızını gösteriyor. Burada da lambalar var işte. Shuttle'ın boş konumunu falan gösteren şeyler var. Onun haricinde sağ tarafa geçersek burada dört tane çıkışı kontrol ettiğimiz valflerimiz var. Şey kollarımız var. Arkada dört tane yağlama çıkışını. Bunlardan istersen kilitleyebiliyorsunuz. Böyle yapınca kilitleniyor. Şöyle göstereyim. Ve hareket etmiyor. Bu da güzel bir özellik. Elimiz falan çarpabiliyor arkada ekipman çalışırken.
Öyle geri açıyoruz bunlar. Biraz sıkışmış. Evet, şöyle açıyoruz ve kullan bu şekilde tekrardan kullanabiliyoruz. İstersen kilitleyebiliyoruz. Güzel bir özellik. Burada altıncı çıkışın yeri var ama koymamışlar. Opsiyonel olarak mı koyuyorlar bilmiyorum ama altı tane olmasını ben tavsiye ederim. Öneririm. altı tane olması gerekiyor. Yani yüz beş beygir, yüz on beygir maksimum güce çıkabilen bir traktör. Bu segmentte de altı tane olması gerekiyor. Burada elektronik kollarımız var. İndir kaldır, indir kaldır var buradan. Burada derinlik ayarı var. Derinlik ayarı. Şurayı açarsak burada da ne kadar kalkacağını gösteriyor. Bir de hızını ayarlayabiliyoruz buradan. Burada gösteriyor bunları. Burada da hassasiyet ayarı var. Kuyruk milinin şeyin kolların hassasiyet ayarı var. İki tip kuyruk mili var arkadaşlar. beş yüz kırk ekonomi ve beş yüz kırk olmak üzere. Şurası beş yüz kırk ekonomi. Şurası boş kısmı. Şurada beş yüz kırkı. bin devirde olsa daha iyi olurmuş bence bu, bu segment traktörde. bin olmamış, koymamışlar. Şu şekilde de kuyruk mili çalışıyor. Şöyle de duruyor kuyruk mili. Elektronik bir sistem var. Sonra geçersek burada bir el gazımız var. Şey, el gazı diyorum pardon. Çift çeker var arkadaşlar. Bu şekilde çift çekere geçiyor. Düğmeli bir çift çeker var. Diferansiyel kilidi burada. Diferansiyel kilidini ben sevmiyorum. Neden elektronik bir diferansiyel kilidi koymamışlar? Onu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu traktör tahminimce bir dört yüz milyar falan vardır. yüz beş sıfırları. O fiyatlara para veriyorsun ama diferansiyel kilidini bu şekilde koymuşlar. Neden o şekilde bilmiyorum. Elektronik olsa daha güzel olur aslında. Onun haricinde shuttle'dan bahsettik. Shuttle'ımız halatlı değil arkadaşlar. Yağ banyolu. Elektronik de değil, halatlı da değil. Bu John Deere'ler yağ banyolu shuttle diye geçer. Yağlı bir shuttle vardır bu şekilde. Elektronik olsa daha güzel olabilir John Deere ama John Deere'nin elektronik modelleri de var bu segmentte. Ama biraz daha pahalı. Sonra bir de söyleyeceğim şanzımanda. D'de kullanırken arkadaşlar şanzıman biraz birinci vitesi çok hızlı. Yol kademesinde kullanırken birinci vitesi çok hızlı. Birazdan size çalıştırır gösteririm onu da. Birinci viteste yolda çok hızlı kalkıyor. Onu söyleyeyim. C yani biraz şanzıman özelliği olarak A, B, C, D olması. Mesela C takviyeden hızlı, B'si de takviyeden yavaş. Yani normal şeyde kullanırsak tarla vitesinde biraz değişik bir şanzıman özelliğine sahip. Ama vites seçeneği olarak çok çok sekiz otuz iki tane ilerisi var. on altı tane geri şanzımanı var. Onu söyledik. Kliması güzel arkadaşlar. Ben John Deere ile video çektim zaten. Kepçeli videom var. Kepçe büyük balya ekledik kepçeli bir John Deere ile. O videomu da izleyebilirsiniz. Kliması falan güzel. Ben orada deneyimleme şansı buldum. Bu traktörü kullandım. Bir iki gün falan kullanma şansım oldu. Güzel, kliması falan güzel. Gerçekten yani ben bir konu, bir konumunda kullandım şöyle. Dört kademesi var, şöyle göstersin. Bir konumunda bile çok soğutuyordu gerçekten. Bazen kapatabiliyordum. İki konumunda falan. Çok güzel traktör. Kliması çok güzel. Burada bir teybimiz var. Teybi. Burada da teybinin hoparlörü var. Burada kabin açıldığı zaman yanan bir lambası var. Hostes koltuğumuz var. Burada bir hostes koltuğu var. Hostes koltuğu Bu güzel. Burada bir el freni var arkadaşlar. El freni. Fren konusunda çok iyi değildi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. El freni konusunda frenleri tutuyordu da el freni konusunda tutmuyordu. Ben hep iki gün kullandığım iki gün boyunca biraz eğimli arazideydi. Orada park vitesinde tutuyordum traktörü. Şey, yani el freni de çok önemli değil aslında. Böyle parka aldığın zaman traktör zaten şanzımanı kilitliyor ve hiç hareket etmiyor traktör. Onun haricinde neyden bahsedebilirim? Öyle düşünüyorum. John Deere beş bin yüz beş. Biraz hızlı konuşmuş olabilirim arkadaşlar. <laughs> Keşke biraz daha sakin konuşsaydık. Onun haricinde güzel bir sesi var arkadaşlar. Onun sesini birazdan çalıştıracağım traktörü ama çalıştırmadan önce söylemediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Böyle traktörü hmm, söylemediğim bir traktörü çalıştıralım isterseniz arkadaşlar. Şöyle arka camı kapanıyor şöyle. Böyle bir sesini duy-, duyun istiyorum. Bu şekilde kapı mandallar var. Açılıyor kapıları. Böyle kontağı açtığımız zaman şatılın boş konumunda olması gerekiyor çalışması için arkadaşlar. Şatıl boş konumda olmazsa traktör çalışmaz. Şu müziği kapatalım ve marşımıza bir basalım arkadaşlar. Güzel bir sesi var. Sesi olarak güzel. yüz beş beygir segmentinde gösterelim. Güzel bir sesi var. Şöyle kapıyı kapatalım arkadaşlar. Ve bu traktörü deneyelim. Size göstereyim. Çok içeri ses almıyor. Sesi falan güzel, kabinin içeri sesi. Böyle ses sistemini göstereyim.
iki bin yirmi bir koronasız, maskesiz, özgürce gezebildiğimiz, sevdiklerimizi
Güzel bir ses. Böyle kamerayı kafama alayım arkadaşlar. Şöyle şimdi park vitesini alalım arkadaşlar. Şöyle konum D konumunda. Şöyle birinci vitese atalım. El freni indirelim. Ve şatılı ileri al-, alalım. Birinci viteste şöyle biraz yürüyelim. Yürüyoruz, şu an ekranda hızını gösteriyor. Ve birinci vitesi çok hızlı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Birinci vitesi mesela şu an birinci viteste çok hızlı. Birinci viteste şöyle yola çıktığım zaman tam, tam gaza basacağım. Kaç kilometre hızı yaptığını söyleyeceğim. Böyle birinci viteste on yedi kilometre hız yapıyor şu an arkadaşlar. Şöyle ikiye aldım. Yani birinci viteste biraz kalkması zor oluyor o yüzden. Çok süratli yaptığı için. Şöyle üçe attım. Şöyle buçuğunu arttırabiliyor. Şu an üçüncü vitesteyiz. Şu tosbaya bastığım zaman buçuğa geçiyor. Bu şekilde geri buradan düşebiliyoruz. Geri tavşana bastığımız zaman geri düşüyor. Ama geri viteste çalışmıyor. Sadece bu buçuklar ileri viteste çalışıyor. Şimdi buradan dönelim. Ko- koltuğu falan çok rahat. Oturağı falan rahat.
Öyle. Traktörün verdiği hissiyat olarak güzel arkadaşlar. Onu da bahsedeyim. Şöyle şuradan dönelim. Birinci viteste biraz kalkması zor oluyor arkadaşlar. Biraz birinci viteste hızlı kalkıyor. Birinci viteste hızlı. O yüzden birden hızlı kalkıyor. Şöyle atalım ikiye. Vites geçişleri falan çok güzel. Burada elimizin altında. Buradan hızlıca hani vitesleri geçiyor. Şöyle dörde atalım. Dörtte bir de buçuğa atarsak şöyle buçuklara falan geçişleri falan güzel. Böyle hissiyat verdiği hissiyat olarak böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle on beş gazda on beş gazda yirmi beş kilo, yirmi dört kilometre hızlara çıkabiliyor. Şöyle bastığımız zaman traktör çift çekere geçiyor arkadaşlar. Freni, freni güzel. Frenleri falan güzel tutuyor. Şöyle shuttle'ını göstereyim arkadaşlar. Bu böyle ileri gidiyor. Şu şekilde geri geliyor. Ama birinci viteste hızlı kaldırıyor. Birinci vites olduğu için birinci vitesi hızlı yani. Şöyle C konumuna göstereyim arkadaşlar. Şöyle şanzımanı C'ye alalım. Mesela şu an C'ye aldığım zaman sanki normal viteslerde kullanıyormuş gibi hissediyorum. D'si biraz bayağı hızlı bu traktörün D'si. Böyle shuttle'ı göstereyim. Bu şekilde shuttle ileri giderken direkt debriyajsız olarak geri çekiyoruz. Ve kendi, bunda hassasiyet ayarı yoktur. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle geri çekiyoruz. Geri kendi kaldırıp kendi getiriyor traktörü. Böyle eğleyelim. Bu shuttle'larda hassasiyet ayarı yoktur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bunlar yağ banyolu olduğu için bunun sertliğini servis ayarlıyor. Servis dışında ya, yani servis yağ basıncını ayarlayarak bunun hassasiyetini değiştirebiliyor. Onun dışında bunların hassasiyeti değişmiyor. Standart bir hassasiyeti vardır. Kendi elektronik olmadığı için buradan kendin ileri geri alınca traktör kendi otomatik ayarladığı şekilde geliyor. İleri geri sertliğini oradan ayarlıyorsunuz. Onun dışında söylemediğim bir şey var mı? Şöyle geçelim göstereyim. Sesi falan güzel dedik. Kullanan arkadaşlar varsa yoruma düşebilir. İyi yanlarını, kötü yanlarını, eksilerini. Arka hatta bir tane ağırlık olması biraz az bence. Keşke iki tane falan olsa, eklenebiliyor aslında. Burada yerler var, eklenebilir. Orijinalden bu şekilde gelmiş. Elimizden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.